Bırak şu salağı Allah'ını seversen. Benim bu ezikle ne işim var?
Riyad and Habibi Turko. Ay yalla yalla.
Asaf يذهب إلى أنت يا روح. يا أساف، أنت suriye هي türk.
Lütfen birazcık gelir misin?
Niye anlamak istemiyorsun? Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Beni artık rahatsız etmekten vazgeçer misin?
İstersen bir temiz hava al, buraya kadar gelmişsen.
Tamam, sadece bir dakika. Evet, seni dinliyorum.
Ya ben sizi biraz seviyorum. Sizle görüşmek istiyorum. Öyle.
Sen kendini ne zannediyorsun ya? Benim dediklerimi anladın mı? Ben senin yanına yakışmam, sen de benim yanıma yakışmazsın. Bak, beni bundan sonra rahatsız etmekten vazgeç. Hareketlerin beni zaten yeterince rahatsız ediyor, anlıyor musun? Mina, kalk gidiyoruz.
Bir daha karşıma çıkma.
Yoksun olmadın da, hep aklımdaydın da. Olmadın, olmadın yanımda. Gelebilseydim ben, inan gitmezdim. Kalır. Yoksun olmadın da, hep aklımdaydın da. Olmadın, olmadın yanımda. Gelebilseydim ben, inan gitmezdim.
Hastanenin yakını siz misiniz?
Ben doktorum. Durumu nasıl?
Böbrekleri iflas etmiş.
Benimkiler doktor vereyim ben oluyorsa.
Ama bu büyük riski alamayız.
Olsun. Olsun, ben istiyorum, ben veriyorum.
Tamam. Tamam. Geçmiş olsun hanımefendi.
Sağ ol. Ne oldu bana? Neredeyim ben?
Hastaneye geldim. Trafik kazası geçirmiştiniz hanımefendi. Böbrek nakli yapıldı sizin için.
Böbrek nakli mi?
Evet, böbrekleriniz bitmişti.
Kim verdi peki bana böbreğini?
Beyefendi verdi.
Kim bu beyefendi? Tanışmak isterim kendisiyle.
Tamam, götürürüm size.
Beyefendi. Beyefendi. Doktor bey. Hastayı kaybediyoruz doktor bey.
O kadar mücadele etmemize rağmen hastamızı kaybettik maalesef.
Yoksun olmadın da, hep aklımdaydın da. Olmadın, olmadın yanımda. Gelebilseydim ben, inan gitmezdim.
Sana o kadar yaptığım şeyden sonra benim hayatımı mı kurtardın?
Senden sonra anladım ki ülkelerimiz, dillerimiz, ırklarımız farklı olsa da kalplerimiz birbirimiz için atıyor.
Yoksun, olmadın da, hep aklımdaydın da. Olmadın, olmadın yanımda. Gelebilseydim ben, inan gitmezdim.
Pardon, bakar mısınız?
Allah ya kes.
Şimdi
3, 2, 1, motor.
Baktı kameraya baktı bir dakika. At kendini yere. Niye arkana bakıyorsun? Arkaya niye bakıyorsun? Dur bekle.
Çünkü köpeği yanlışlıkla ezecek.
3. Güzeldi bak.
Güzeldi.
Deniz.
3, 2, 1, kayıt.
Bir kayıt. Hastanın yakını mısın? Hastanın bütün organlarının çoğunlukla hasar görmüş.
Ne yapıyorsun? 3, 2, 1 kayıt.
Hastanın yakını siz misiniz?
2, 1 kayıt.
Hastanın yakını siz misiniz? Hastanın bütün organları bitmiş.
3, 2, 1 kayıt.
Hastanın yakını siz misiniz? Heyecanlı heyecanlı söyleyeceğim arkadaş ya. Ne biliyorsun ya?
3, 2, 1 kayıt.
Hastanın yakını mısınız? Ya
1 kayıt.
Hastanın yakını mısınız? Hastanın
3, 2, 1 kayıt.
Hastanın yakını siz misiniz? Hastanın bazı organları mahvolmuş. Organ nakli lazım. Böbreği özellikle bitmiş.
Benimki oluyor, ben yapayım.
Ama
2, 1, kayıt.
Hastayı kaybediyoruz.
2, 1, kayıt.
Pardon.
2, 1, kayıt.
Hastayı kaybediyoruz. Hastayı kaybettik. Hastayı kaybettik.
Evet, filmimizin sonuna geldik. Arkadaşlar ne söylemek istersiniz?
Her şey çok güzeldi.
Dur, dur, dur.
Ben hiçbir zevk alamadım arkadaş.
Her şey çok güzeldi. Elinize ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Harikaydı. Süperdi.
Her şey montajdan sonra belli olacak.
İnşallah güzel bir şeyler çıkar gari arkadaş.
Hani günün birinde böyle başrol teklifi alırsanız biz sizi keşfettik ona göre.
Evet, bu arada Şeyma, Deniz arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Bizi yalnız bırakmadığınız için, yanımızda olduğunuz için. Serdar'cığım sana çok çok teşekkür ederim. Senin olmadığı halde bize yardımcı olduğun için. Mami sen not alacaksın abi, sana teşekkür etmiyorum. <laughs>
Kameraman ben.
Sen şimdi onu eline düşürürsün.
Nihat arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Yalnız bırakmadı beni, ne olursa olsun her zaman yanımda oldu filmimde. Ki filmimizde diyelim, ikimizin hem yazıp hem yönettiği, her şeyi beraber ortaklaşa yaptığımız bir işti.
Ben dış kapının dış mandalıyım zaten ikimizin.
Senden de Allah razı olsun. Kurgumuzu, kameramanlığımızı, her şeyimizi yaptı. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hepinizin emeğinize sağlık arkadaşlar.
İyi günler Türkiye.